Hepinize selam civcivlerim. Bugün sizlerle beraber Güçlü Aşk kaçıncı bölümü çektiğimizden hiçbir fikrim yok. Büyük bir ihtimalle başlıkta yazardır. Zaten civcivlerim sırf sizin için bu partı atıyorum. Yoksa ben Toca Life'e küstüm yani. Hiçbir şekilde uğraşmam karakterlerle yapmayı. Çünkü Toca Boca'm sıfırlandı. Çok sinirim bozuk. Hiç uğraşmazdım ama sırf siz çok istiyorsunuz diye çekiyorum. Kıymetinizi bilin. Hadi başlayalım. Bu arada birkaç dakika geriden başlayacağım. Uzatmadan başlayalım. Of, sonunda işçi bulmak için bir yer geldik. Çalışan arıyorlarmış ama bir tane arıyorlar. Kim çalışsın? Sen çalış ya, ben başka bir yerde bulurum. Peki öyleyse hadi gidelim. Tamam. Ay. Merhaba, hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mıydı? Biz buraya yemek yemek için gelmedik. Ne için gelmiştiniz? Hani siz çalışan arıyormuşsunuz ya. Bunun için geldik. Ha, peki öyle mi? Kim çalışacaktı? Ben çalışacağım. Peki şöyle gelin, biz size öğreteyim. Burada daha önce böyle bir yerlerde çalışmış mıydınız? Aslında hayır, çalışmamıştım. Peki o zaman aşçı olamadığınıza göre garsonlukla başlayabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Ne zaman başlayalım? Yarın saat 8.30 gibi gelin, başlayabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Bak buldum, hemen kapıldım işe. Aferin sana. Senin için nereye arayacağız? Bir yer buluruz elbette. Elbet ki. Tamam o zaman gel gidelim. Tamam. Bir an ağlayasım geldi. Neyse boş verin siz. Devam edelim. Umarım burada kabul edilebilirsin. Umarım. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne için gelmiştiniz? Ben burada çalışmak için gelmiştim. Pekala. Şöyle dümdüz ilerleyin. Orada zaten size yönlendirecek işler vardır. Peki. Hadi gel Ada. Merhaba. Da buraya girmeniz yasak. Biz buraya çalışmak için gelmiştik de aslında. Ha öyle mi? Tamam. Kim çalışacaktı? Ben çalışacağım. Tamam. Şöyle buyurun. Siz gelin. Yanınızdaki kim? Sevgiliniz mi? Yok. Sevgilim değil. Arkadaşım. Tamam, arkadaşınız da gelsin. Şöyle buyurun. Tamam.
Şimdi öncelikle balıklardan, yani evcil hayvanlardan diyelim. Anlar mısınız pek? Yani çok anlamam ama yani öğretirseniz anlarım. Tabii tabii zaten bir ay falan şuradaki yanındaki abla Serra Hanım. O size zaten bir ay boyunca öğretecek hayvanlarla ilgili şeyler. Siz de bu şekilde bir ay sonra her şeyi bildiğiniz için başlayacaksınız. Peki ne zaman olacak bu? Yarın saat 6:30 gibi burada olursanız Serra Hanım size anlatacaktır. Peki kaçta biter bu mesele? Yani 4:30 gibi bitebilir. Oo, bayağı uzun. Tamam o zaman teşekkürler. Rica ederim. Gel hadi gidelim. Küçükler daha ya. Evet evet küçükler, ben de anlamadım neden iş arıyorlar. Aynen. Yarın ikimizin de iş günü. Heyecanlı mısın? Çok. Ama normalde bizim okumamız gerekiyordu. Bu yine bizim bir şansımızdı. Ah Ada, ne yapalım? Okuyamayacağız artık. Böyle olmak zorundaymış, böyle oldu. Of of. Hadi gel gidelim. Tamam. Yine bekleriz. Aynen geleceğiz zaten. Hadi gidelim Ada. Bu arada eşyalarını alamamışlar. Yani çalınmış gibi düşünelim. Of, eşyalarımız nasıl çalındı? Uf, bunu ben de bilmiyorum ya. Oraya gittik, eşyalarımız da yok. Uf, Allah'ım ya, sinir oldum. Eşyalarımız bile yok. Uf, ne yapacağız orada? Korkuyorum. Evimiz bile yok. Sokakta mı yaşayacağız? Ya, mecbur öyle olacak. Of of Allah'ım ne olur bize yardım et ya. Gel, gel Ada, belki bir yer buluruz. Arkadaki ses için özür dilerim. Çocuklar var da. Uf, tamam hadi gidelim. Gel. Burası neresi ya? Terk edilmiş bir yer mi acaba? Bunu ben de bilmiyorum. Uf, Arda burası neresi? Kimse yok ki. Korkmaya başladım ben. Yani ben de açıkçası da terk edilmiş bir yerdir belki. Uf, umarım öyledir. Uf, hiçbir şey de yok ki. Kaybolduk sanırım. <gasps> Arda ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız Ada. Biraz bekleyelim. Tamam bekleyelim. Yere otururlar gibi düşünelim. Ne yapacağız? Bilmiyorum, böyle biraz bekleyelim. Belki biri geçer. Yol sorarız. Ben sanmıyorum ama neyse. Akşam olur ve Ada uyuyakalır. Uf, akşam oldu. Uf, bir tane geçen bile yok. Neredeyiz biz Allah'ım? Allah'ım ne olur yardım et, kurtar bizi buradan. Çok korkuyorum ya.
Neyse biraz yol gitmeye çalışalım. Belki bir şeyler buluruz. Ada. Ada hadi uyan. Uyanmıyor. Adayı sırtına alır. Hadi gidelim. Ay pardon. Gidelim Ada. Of Allah'ım niye geldik biz buraya? Of of. Of Allah'ım ya Rabbim nereye geldik? Biz sabahtan beri yürüyorum ya. Kolum koptu, sırtım koptu, ellerim koptu, her şeyim koptu, ayaklarım da koptu. Ay ay bu nereden açıldı ya? Of hadi gel Ada. Allah'ım bir yer göster ne olur bize. Çok üşüyorum. Of. Aa onlar da kim ya? Ben de bilmiyorum. Bu arada tanıdık geldi mi? <laughs>
Anneciğim ben gidiyorum hadi.
Bu arada yine kusura bakmayın lütfen. Aa, çok küçük ama bunlar ya, ne yapıyorlar sokakta? Ben de bilmiyorum da bize ne ki? Ya ne bize ne ya? Gidip soralım. Yazık çocuklar yürüyorlar hala. Hem oğlanın ayaklarının olmuş o çamur çamur. Ya sana ne ya? Ya ne sana ne? Gidelim soralım ya. Of, iyi git sor o zaman. Allah'ım ya Rabbim. Bakar mısınız? Ha, bana mı dediniz? Evet size dedim de siz nereden geliyorsunuz? Biz nereden geliyoruz? Biz sokaktan geliyoruz. Sokaktan mı geliyorsunuz? Biz evsiziz de. Ne? Evsiz misiniz? Nasıl evsizsiniz? Birebir evsiz işte. İnanamıyorum evsizler. İsterseniz bizim çadırlarımızda kalabilirsiniz. Ne? Gerçekten mi? Tabii ki bizim çok çadırımız var. Birinde kalabilirsiniz. Yanındaki kız arkadaşın da kalabilir. Yanımdaki arkadaşım. Öyle mi? Kusura bakmayın, çok yakışıyorsunuz da. İsterseniz oturun konuşalım. Tabii tabii. Aşkım bak. Ne oldu canım? Ki çocuklar sokakta yaşıyorlarmış. Ne? Evet. Çadırımızda kalmalarında bir sıkıntı yok. Yok tabii yok. Gelsinler konuşalım. Ben de aynısını söyledim. Arkadaşını yatırabilirsin. Peki. Gel Ada sen yat burada. Hadi gel konuşalım. Yere otururlar gibi düşünelim. <laughs> Yere oturabilir. <laughs> Pardon. Yere otururlar diye düşünelim.
Ne oldu size? Niye böyle sokakta kaldınız? Yani nasıl, ne oldu yani anlatsanıza. Anlatsana. Anlatayım. Başın Allah'ım yarabbim. Konuşamıyorum. Her şeyi anlatır işte. Yaşadığı her şeyi anlatır. Ne? İnanamıyorum. Nasıl olabilir böyle bir şey? Ay işte bizim hikayede böyle. Sonra sokakta kaldık malum. Biz de dolaştık. Allah'tan Allah sizin gibi iyi insanlar çıkardı bizim karşımıza. İsterseniz siz her gün burada durabilirsiniz. Bizim çadırlarımız zaten her gün burada duruyor. Yok ya, gerçekten sağ olun ama biz birkaç gün durup gideriz. Yok hayır, böyle yapmayın. Biraz durun, en azından durumunuzu düzeltene kadar. <laughs> Peki, teşekkür ederiz. Rica ederim. İsterseniz geç olmadan yatalım. Peki. Hadi aşkım gel. Biz bu çadırda kalacağız. İsterseniz siz de ikiniz o çadırda kalın. Bu çadır kimin bilmiyoruz. Ha peki tamam. Hadi aşkım gel kalalım. Şu kıyafetlerimi de ben... Pardon. Şu kıyafetlerimi de ben koyayım da. Tamam canım, hadi kalalım. Tamam. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Beraber yatıyorlar gibi düşünelim bu arada. Çünkü çadır iki kişilik değilmiş. Ben bunu yeni öğrendim. Ay bir dakika, kızlar öncelik. Oğlan sen. <laughs> Pardon. Hadi uyu. Ha, uyu. Ha, uyu. Evet. Biraz diziyi bozduk ama kusura bakmayın. Ciddiyeti bozmayalım. Sabah olur. Ay sabah olmuş ya. Ay. Aşkım, aşkım hadi kalk. Aşkım. Aşkım kalk hadi. Ay ne oldu canım ya? Hadi kalk kalk, kahvaltı hazırlayayım. Tamam canım dur. Hazırlayalım, bir şeyler koyalım. Ay çocukları alarak iyi yaptık ya. Harbi bu arada ya çok iyiler. Evet. Ne oluyor ya? Ben ne zamandan beri uyuyorum ya? Ay. <gasps> Neredeyiz biz ya? <gasps> Siz de kimsiniz? Arda, Arda kalk, Arda kalk. Ay, ne oluyor be? Arda bunlar kim? Ada arkadaşlarım. Ha, arkadaşlarım mı? Çok özür dilerim, ben sizi hırsız falan sandım da kusura bakmayın. Sorun değil tabii. Tanışalım. Ben Ayça. Ben de Ada, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Bu da sevgilim Berk. Memnun oldum ben de. Ay, o da biraz ayıp mı ettin diyorum. Ya ne yapayım, korktum ya.
Hiç sorun değil, sorun değil. Biz anladık zaten sizi. Hadi gelin yemek yiyelim. Biz sizinle mi yiyeceğiz? Evet. Bir sıkıncası yok. Öyle değil mi? Evet. Saatin kaç olduğunu öğrenebilir miyim? Saat 5. Yani 5:30 gibi. Oh be, işe geç kalmamışım. <gasps> Pardon, bildirmişim. İşe de mi gidiyorsunuz? Evet, işe gidiyoruz yani. Durumumuzu anca bu şekilde düzeltebiliriz. Anladım. Hadi yiyin siz. Şimdi biz de şöyle biraz karşınızda fakir gibi duruyoruz. Kusura bakmayın yani. Size çok mahcup kaldık. Yok yok ya, sorun değil, hadi yiyelim. Tamam. Ben bir tane armut yiyeyim. Ne diyorsun Ada, ye işte. Yok ben armut yiyeyim. Ya Ada ne diyorsun, ne armut ya, Allah Allah, ver şunu. Allah Allah. Al sen bunu ye. Ya Arda ne yapıyorsun ya? Ya armutla mı doyuracaksın karnını, Allah Allah. Ya evet. <laughs> Aa, bunu da sen ye. Ama ay yok yok ya, biz zaten kahvaltı etmiştik akşam. Akşam ama. Olsun olsun ya, siz yiyin. Hiçbir sıkıntı yok. Ha, şunu da ben buraya koyayım. Biz zaten birazdan kahvaltı yapmaya gideriz dışarıdan. Ya gerçekten çok teşekkür ederiz. Rica ederiz. Hadi gel aşkım. Siz işinize gidebilirsiniz. Hadi aşkım gel biz gidelim. Bak burada zaten kafe var. Buradan yemek daha güzel olacak. Aynen aşkım, hadi gel. Of, çok boğazım kurudu. Of, benim de. Ne iyi insanlar ya. Of, gerçekten Allah böyle iyi insanlar çıkardı karşımıza. Aynen. Hadi yiyelim hızlıca. Of, Allah'ım çok acıkmışım. Çok lezzetli. Evet. Hadi gel işe gidelim. Sen de işine geç kalma. Tamam da çok erken değil mi? 20 dakika var yani, uzaktır iş yeri diye düşünüyorum. Aynen öyle, hadi gidelim. Tamam. Tamam Ada, tamam koşturma. Yetişemiyorum sana. Zaten dün bacaklarım kopmuş. Tamam tamam. Harbi dün nasıl oldu? Yolda anlatırım. Tamam. Civcivlerim, bu arada ben Adanın işini 8'e almıştım. 8.30'a. Ama işini şu an o sözümü geri alıyorum. Siz ikisinin işi de 6.30'da gibi sayın. Oh, 10 dakikada buraya geldik. Sen de 10 dakikada kendi işine yetiş. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ah. Ay, bunlar hala ne yapıyor burada ya? Evet, bunlar yok. <laughs> Evet bunlar yok. Kesinlikle yok bunlar. Civcivlerim yok, gitmişler. Ay. Ay geldin mi? Bir an gelmeyeceksin sandım. Geç mi kaldım? Yani geç kalmadın da.
Tamam başlayayım o zaman ben. Başla başla. Merhaba. Merhaba, hoş geldin. Sen ne için geldin? Ben garsonluk için geldim. Erken gelmişsin ya sen. Erken mi gelmişsin? Ha. Neyse madem erken geldin bari bir süpürge al da sil yerleri. Süpürge alıp yerlerimi sileyim. Ha, sağır mısın? Duyuyor musun yani? Duyuyor musun? Duyuyorum duyuyorum, tamam. Ay, bunlar kim ya? Pardon. Onlar benim arkadaşlarım, hem sana ne? Pardon pardon efendim, pardon pardon. İşte ne diyor bu adam ya, kafayı yemiş. Üf, neyse alayım şuradan süpürgeyi. Ay, burası çok soğuk. Aman Allah'ım, çıkamam buradan. Ay, buz gibi. Uf, sabahın köründe o kadar çok uykum var ki. İşte kız. Ay, bana mı dediniz efendim? İşte düzgün sil yerleri. Sabahtan beri aynı yeri silip duruyorsun. Tamam efendim, kusura bakmayın dağılmışım. Ay, bundan da nasıl garsonluk olacak ya? Ay, bu da niye kıza bağırıp duruyor? Kız daha küçük ya. Üf, bize ne ya, kız küçük falan değilim. Çalışma işi gelmiş, çalışıyor işte. Siz ne anlarsınız ki zaten? Bir babaannenizin sözünü dinleyemediniz. Üf, babaanne sen de ne takıyorsun? Bunlar kendini küçük düşürüyor. Hem kızın güzelliğine bak. Kız çok güzel. Kendini küçük düşürmeye çalışıyor. Aynen babaanne, sen ne takıyorsun bunlara? Umarım öyledir çocuklar. Of Allah'ım ya. Of, umarım durumumuzu düzeltebiliriz. Of. Of, benim bacaklarım koptu ya. Acaba şuraya otursam patron kızar mı? Of, oturacağım vallahi, çok yoruldum. Şşt kız. Efendim? Şşt kız, ne sen niye oturuyorsun? Efendim kusura bakmayın, çok yorulmuşum. Kalk çabuk yerine. Tamam efendim. Allah Allah, işteysen oturmayacaksın. Of ya, niye böyle yapıyor? Of, bacaklarım koptu. Bu kız nereye gitti ya? Şşt kız. Buyurun efendim. Kaçma bir yere, sil yerleri düzgün. Ya bu adam kendini ne sanıyor? Padişah falan mı? Allah'ım ya Rabbim ya. Hem yengeç kostümü giymiş bir serseme benziyor. Allah Allah. Üf, neyse ben ne yapacağım ya? Üf. Neyse yemek falan yapayım bari. Birileri geldiğinde yesin. Uf, çok yoruldum ya. Uf. Bıktım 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 bıktım. Sil yerleri düzgünce.
İşte kız. Bana mı dediniz? Sen dedim bir ismini de öğreneyim de ben. Ha, ismim Ada. Sizin? Üf, sana ne benim ismimden be? Neyse. İşte bana git buzluktan ne diyorum ben ya? Git bana buzluktan balık al gel. Tamam efendim. Süpürgeyi de bırak, her yeri sildin zaten. Leş gibi kokuyor. Üf, ne diyorsunuz ya? Siz dediniz ya bana sil diye. Ne? Yok bir şey efendim. Üf, manyak mıdır nedir ya? Çattık Allah'ım ya. Üf. Ne getirecektim ben? Balık mı getirecektim? Balık. Ay! Ay pardon pardon. Tepeme çıktın ya. Pardon pardon. Çok özür dilerim. Ben burada yeniyim de bilmiyordum. Üf, bir de bilmiyordum diyor ya. İşini yapacaksan düzgün yap. Bir tane çakacağım şimdi ağzına buradan. Pardon beyefendi. Çok özür dilerim. Ne diyor bu ya? Bir de trip mi atıyor bana? Oğlum biraz saygılı ol ya. Babaanne sen de bir karışma ya. Bunlar dilenci zaten, dilenci. Buyurun efendim. Getire getire bir tane de balık getirmiş. Çok bir tane istemiyor oğlum. <laughs> Pardon efendim ya. Kaç tane getirmem gerekiyordu? Ya yok bir şey ya, senden bir şey beceremiyorum zaten. Otur sen şuraya biraz. Oturayım tamam oturayım. <laughs> Kız ne güzel oturuyor, ben oturamıyorum. Merhaba. Merhaba. Bir şey mi lazımdı? Yok yani sabahtan beri ayakta öylese bekliyorsun da istersen ben biraz senin yerine bekleyebilirim. <gasps> Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Gerçekten bacaklarım kopmuştu. Rica ederim, ne demek. Of Allah'ım yarabbim. Ay. Sen ne yapıyorsun be? Ayakta durman lazım değil mi senin? Efendim biz adayla konuştuk. Benim yerime biraz o bekleyecek. Ha, iyi o zaman. Çok teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Uf, sabah sabah sabahın altında kim gelecek ki burada kızı bekletiyor. Uf, mal bu adam, mal ya. Uf, neyse neyse. Ağzımı bozmayacağım şimdi, duyar bu beni her yerden. Hadi ya, bu balık da bir kesilmedi. Ya bu çiçek nereden geldi? Her yerde çiçek var zaten. Ya bıçağım gitti ya. Of, adam ne yapacak kızı harbi burada ya? Hiçbir şey yok burada. Önünde boş boş bir bilgisayar var. Bilgisayara oyun yükleyebiliyor muyuz acaba? Üf, neyse neyse bozarım ben bir de de. Üf neyse. O sırada Arda. Biraz da Arda'ya bakalım değil mi?
Of, sonunda geldim ben ya. Efendim geç kaldıysam özür dilerim. Sen kimsin ya? Ay ben burada çalışıyordum da yeni başladım. Ha tamam, geç kalmadın ya. Senin kaçtaydı ki işin? 6:30 gibiydi. Ha, saat zaten 6:20. Ha öyle mi? Ay, bu çocuk neresinden yaşıyor ya? Neyse neyse, sen dümdüz ilerle, biliyorsun değil mi yere? Biliyorum biliyorum. Neyse neyse. Bunlar ne yapıyor? Bu kadınlar ne yapıyor? Kadın az önce de burada değil miydi? Dün. Bir soracağım ya, çok merak ettim. Siz dün de buradaydınız değil mi? He? Siz dün de buradaydınız değil mi diyorum? He, ben buradaydım. Ben her gün buraya geliyorum zaten. He, öyle mi? Anladım. Her gün ne yapıyorsunuz artık burada? Neyse. Bu adam da var. <laughs> Çocuk da vardı. Bunlar burada mı çalışıyor acaba? Hiçbir şey bilmiyorum da. Aa, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi sana balıklarla ilgili şeyler anlatacağım. Bu sefer balıklarla başlayalım. Sonra, çünkü daha çok balık olduğu için burada balıklarla başlayacağım. Sonra diğer hayvanları da anlatacağım. Pekala. Ama sana birkaç dosya falan vereceğim özetleyip. Sen bunları evde çalışacaksın, tamam mı? Evde. Ha evde, evet, tamam çalışırım ben. Tamam. Sen gidebilirsin işine. Ha, tamam efendim. Otur bakayım sen buraya, anlatayım ben sana. Oturayım tabii. Böyle siz ayakta kaldınız. Ay yok yok, ben zaten her zaman ayaktayım. Şimdi sana anlatayım ben. Bu kitaptan. Bakayım. Şimdi bak. Şuradaki balığı anlatayım ben sana. Şuradaki. Tamam. Anlatırlar işte. Anladın mı? Yani ona şırıngayı bağlarsak o büyüyor. Ve bunun gibi hayvanlar oluyor. Aynen öyle. Senden Japon balığı da isteyebilir. Kurt balığı da isteyebilir. Her şeyini isteyebilir senden. Anladım. Burada kurt balığı çıktı ağzımdan. Öyle bir balık olmayabilir. Salladım. İşte anlatır. Çünkü balıklarla ilgili çok bir şey bilmediğim için anlatır işte. Ve anlatır, evet anlatır. Ve çocukların çıkış saati gelir. Of sonunda iş bitti ya. Tüm her şey, tüm aklım balıklarla doldu yemin ederim ya. Uf, Ada nerede acaba? Aa, Ada'ya mı baktınız? Öyle değil. Öyle değil mi? Evet, ona baktım. Tamam, hemen geliyor. <laughs> Şuna bak, hemen alışmış. Efendim. Hı, söyle. Söyle kız söyle. Sevdim seni. Güzel çalışıyorsun. Sağ olun efendim, sağ olun. Bir tane hanımefendi ızgara kebap istiyormuş. Tamam. Başka yanında bir şey istiyor mu? Bir de ayran istiyormuş. Tamam.
Şşt, sürpriz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Nasıl geçti? Yani gayet iyi gidiyor yani. Şu an hiçbir sıkıntı yok. İyi, güzel, sevindim. Seninki nasıl? Ya benimki de iyi öyle. Balıkları falan anlattı işte bugün kadın. Böyle kafam biraz bulandı balıklardan ama anladım yani. Not falan verdi biraz. Çantamın içine koydum. Tamam. Güzel. Çalışırız o zaman. Çalışırız çalışırız. Hı. Kızım, senin işin bitti galiba. Ha, evet bitti. Tamam, Ayça'ya da... Ay, Ayça diyorum ya. Asel Hanım'a da söyle. O da şu son siparişi versin hanımefendiye. Sen şimdi gidebilirsin. Çok çalıştın zaten bugün. Tamam, çok teşekkürler. Şunu da bırakayım. Görüşürüz kızım. Görüşürüz. Hadi gel. Hadi gidelim. Asel. Efendim. Bu arada buna da Asel miydi söyledim mi bilmiyorum da Asel diye düşünelim. Asel. Efendim. Orada bir tane ızgara, şu hanımefendinin ızgarasını vereceksin. Sonra gidecek misin? Tamam sağ ol arkadaşım. Hadi görüşürüz, hesaplaşırız. Konuşuruz yani. Tamam, konuşuruz, hadi bay bay. Bay bay. Hadi gel gidelim. Gidelim. Bu part bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.